Merhabalar, Defne'nin örgülerine hoş geldiniz. Bu videomda size tavşan yapımını paylaşacağım. İlk önce ayağını ve kollarını yapacağız. Bundan başlayacağız. Çünkü bütün olarak hiç dikişsiz yapacağım. Ayaktan başlayacağım ki bedenine geçelim. Ten rengi ipim var. Beyaz yapacağım. Tığım her zaman gibi iki numara bir yetmiş beş. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yapıyoruz. İpimizi iyice çekiyoruz ve halkamızı kapatıyoruz. altı tane yaptığımız sık iğnenin içine çift batıyoruz. Yani on iki tane sık iğne olmuş oluyor. Her birine çift batıyoruz. Daha sonraki sırada bir tek bir çift yapıyoruz. Bir çift. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bir tek bir çift.
Evet, sıra sonuna geldik. Şimdiki sıramızda eksiltme ve arttırma yapmadan üç sıra düz örüyoruz etrafını. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı da bitirdik. Başlangıç noktamıza geldik. Şimdi buradan itibaren on tane ilmeğimize kesme yapacağız. Başlangıç noktasından başlayacağız. İşaret koyabilirsiniz isterseniz. Ben işaret koymadım. Koyabiliriz. İşaret yapalım. Şu şekilde. Şöyle yapalım. Bir tane kesiyoruz başlangıç noktasından. İki tanesini bir örüyoruz. Daha sonra iki tane örüyoruz. İki tanesini tekrar bir örüyoruz. İki tane örüyoruz. Ve iki tanesini kesiyoruz. Ve ipimizi buraya da işaret olarak koyuyoruz. sekiz tane ilmeğimiz kalıyor arkada. Kesmediğimiz. Bu şekilde ön taraftan kesmiş olduk. Tekrar bu sırada bir tane örüyoruz kesmeden. Bir tane kesiyoruz. Daha sonra yanındakinden bir tane daha kesiyoruz. Peş peşe üç tane keseceğiz. Ve bir tane daha kesiyoruz.
Evet. Şimdi ön tarafa geldik. üç tane kesmiştik. Tekrar bir tane örüyoruz. Bu ortada bir tane kesiyoruz. Yani örmeye devam ediyoruz. Kesme işlemlerimiz bu şekilde bitmiş oldu. İlk önce üç kesim yaptık. Aralarda iki tane bırakarak sonra birleşik üç kesim yaptık. Sonra tek kesim yaptık. Yani yedi tane ilmek kesmiş olduk. Kestikten sonra başlangıç noktasına geliyoruz arkadaşlar. Burası bizim başlangıç noktamızdı. Şimdi bu başlangıç noktasında şu şekilde bir C C ile kapatıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Ve buradan ilmek çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. İç taraftan ilmek çıkartıyoruz. Beyaz ipliğimize öyle geçeceğiz. on tane ilmeğimiz oluşmuş oldu. Burada.
Ve ilk yaptığımıza birleştiriyoruz. Zincir çekerek kapatıyoruz. Ten rengi ipimizle işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde oluşmuş oldu. Bunun içine elyaf dolduracağız. İsterseniz siz yarı yarı yaparak da doldurabilirsiniz. Buradan şu tığ yardımıyla ya da bir iğne yardımıyla küçük küçük dolduracağız arkadaşlar. Beyaz ipliğimize geçelim. İçten çıkardığımız ilmeklerden yapıyoruz. Dıştaki ilmeklerimiz duruyor. on tane ilmek çıkarmıştık içten. Burada bir çift, bir tek olarak arttırma yapacağız bilek kısmını. Bir çift, bir tek, on beş tane ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Toplamda arttırmamızda. Yani sizinkinde on altı çıkar ya da on dört çıkar. Çok da büyük bir sıkıntı değil. on beş on altı idealdir. Ve buradan devam ediyoruz. Bundan sonra hiçbir arttırma eksiltme yapmıyoruz.
Düz tam on beş sıra örüyoruz arkadaşlar. on beş sıra örelim. İçini de iyice sıkı sıkı elyaf dolduralım. Gelelim ayak şeklini verelim. Bu şekilde. Şimdi şu şekillerimizi yapacağız. İyice sıkı sıkı. Ben dip tarafını doldurdum ama tam daha doldurmadım. Şeklimi yapacağım diye. Şimdi buradan herhangi bir yerden iğnemizi sokup şu tam orta yerden, yani bu ön tarafın tam şu orta yerden çıkacağım arkadaşlar. Böyle göz hizası tam orta yerden ipimi çıktım. Bundan ipimi koparmadım ki birbirini birleştirip öreceğim. O yüzden koparmadım. İlk önce şekli yapalım dedim. Şimdi bunu ben üçe böldüm. Yani dört tane şerit yaptım. Onun için ilk önce şuradan bu alt tabandan bir ve ikinci sıranın üstünden, yani şu alt tabandan bir ve ikinci sıranın üstünden, yani şuradan ipimi geçiriyorum. Tekrar aynı yerden çıkıyorum. Bakın. İpimi geçirdim. Ve çıktım ve sıkıyorum iyice. Şimdi ipimi tekrar buradan dördüncü sıradan geçip aynı yerden tekrar çıkıyorum. Ve sıkıyorum. Sıkınca şeklimiz oluşmuş oluyor. Tekrar göz karar. Arkadaşlar bunu göz kararı, hiç sayarak yapmıyorum. Göz kararı sadece dipten, dip değil bir değil ikinci sırada olarak ayarlıyorum. Aynı yerden tekrar çıkıyorum. Ve iyice sıkıyorum.
Tekrar bir yan taraftan yaparak aynı yerden çıkıp bu şekilde şeklimizi aynı şekilde yapmış olduk. Şimdi iğnemi tam ortadan, orta noktasından çekelim ki şu şekilde, bakın şu orta noktasından buradan da bakın bu orta noktasında yukarı çekmiş oldum bu şekilde. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu ipin kaçmaması için buraya şu şekilde düğüm atacağım. Sonra içine koyacağım. Elyafla üstüne de doldurunca o bir daha kaçmayacaktır arkadaşlar. Çok ipimin görünmesini istemiyorum. İpimi bu şekilde yok edeceğim. Evet. Şimdi aynı yerden girerek üst taraftan çıkacağım. Şu şekilde. Düğümü içine alacağım. Şöyle kesmiş oldum. Zaten bunun içine elyafla dolduracağımız için o kaybolmamış olur. Ayaklarımız bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi kol yapımına geçelim. <clears throat> Kol yapımı için bir sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkaya altı tane sık iğne yapıyoruz.
altı. İyice sıkıyoruz ve kapatıyoruz. Her birine çift batıyoruz. Yani on iki tane sık iğnemiz olmuş oluyor. Daha sonraki sırada bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift yaptık arkadaşlar. Şimdi iki sıra düz örüyoruz. İki, iki sıra düzümüzü bitirdik. Şimdi kesmemizi yapacağız. Başlangıç noktasındayız. Bir kez yaptım. üç ör yapacağız. üç. Bir kez üç ör. üç. Bir kez, iki ve üç ör.
Ve başlangıç noktasına geldik. Tekrar bir kez, ikinci sırada da bir kez üç ör yapacağız. iki, üç, bir kez, bir, iki, üç, bir kez üç ör. Evet arkadaşlar, başlangıç noktamıza geldik. Tam on iki on üç tane ilmeğimiz kalmış olacak kestiğimize göre. Şimdi arkadaşlar tekrar ilmek çıkartmamızı yapacağız. Şimdi bu sırada evet ilmek çıkarmamızı yapacağız. Bir sırada örmüş müyüm ona bakıyorum. Örmemişim. Burada içeriden şu şekilde yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Ayakta yaptığımız gibi içten ilmek çıkartıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde yapıp içten ilmeğimizi çıkartıyoruz. Evet. İlmeğimizi çıkarttık.
Ve ilk başlangıçtaki ilmeğimizi bağlayıp bitiriyoruz. Şimdi beyaz ipliğimize geçiyoruz. Her ilmeğe birebir beyazdan dönüyoruz arkadaşlar. İplerimi de yürütüyorum ki içeride sıkıntı olmasın. on iki tane ilmeğim oluştu. İçteki çıkardığımız ilmekleri yapıyoruz arkadaşlar. Unutmayın sakın. on bir, on iki. Bu şekilde devam ediyoruz. Bunda başka bir işlem yapacağız. İçinde elyaf dolduracağız. Tam olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bunda da on beş sıra yapıp bitirelim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Ee, bir dahaki videoda da beden örmesine geçeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar.
Annemin kanalına abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.